Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Dünyanın en zor, en boktan oyununa hoş geldiniz. Şu an çok sinirliyim. Çünkü ben geri zekalıyım. Neden mi? Ben malım. Bir tane dandik videoyu sileceğim diye iki tane o Left 4 Dead videolarını sildim yanlışlıkla. Elimin ayarını sikeyim. Ben çok geri zekalıyım. O yüzden bu dünyanın en boktan oyununu oynayıp sinirlenmek istiyorum. Puh amına kodumun oyunu. Senin yapımcını sikeyim ben. Bu nasıl bir oyundur ya? Allah lan! Puh, bir geçme üstümden ya! Buna kod... Ay, ananı sikeyim senin! Puh! Puh orospu çocuğu senin! Beyaz topun, mavi topunu sikeyim. Gelme lan! Lan bu ne lan? Bu nasıl oyun lan? Türkçe'ye çevirenini sikeyim senin! Aaaa! Amına kodumun oyunu! Puh! Puh şerefsiz! Aklıma küfür gelmiyor. Çok gerginim, yemin ediyorum terledim. Vantilatörün karşısında terledim sinirden. Başardım amına koyayım. Oh! Of! Bu ne? Allah aşkına bu ne? Ananı sikeyim bu ne ya? Lan amına koyayım, bu nasıl bir oyun? Lan bu nasıl bir oyun? Aaaa! Ananı sikeyim! Ananı avradını sikeyim. Tüh! Tüh! Şerefsiz, ben beynim, ben ne gerizekalı bir adamım ya. Ben ne kadar salağım ya. Oğlum o video bir saatte bir saatte videolar iki tane lan kaç bin izlenme gitti videolar <laughs> Allah amına koyayım. Onlar baştan yükleyeceğim. Allah belanı versin senin gibi topun. Ben ne yapacağım burada ciddi ciddi ya, bekle bir saniye. Buradan böyle böyle böyle. Ananı sik, puh şerefsiz. Aklıma küfür gelmiyor. Boyuna tükürüyorum, ekran salya sümük oldu ya. Allah kahretsin ya. Müzik bitti. Ah, başladı müzik. Senin. Aha aha ah, vallahi gidiyorum. Vallahi amına koyayım senin ananın amına mazot dökeyim de patır patır sikeyim böyle pancar motoru gibi çalışsın inşallah orospu çocuğu. Nasıl bir oyun bu? Ne boktan bir oyun? 15 kere ölmüşüm. Bu nasıl bir oyun Allah aşkına ya? Lan kim yaptı bunu ya? Allah bela Allah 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 Allah. Öf. Su içtim. Ananı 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 amına koyayım. Ananın rızına geçeyim. Lan! Bu ne bok oyun? Fırlatacak hiçbir şeyim yok. 50 kuruş ananı. Lan! Para düştü! Param yere düştü! Ah! Aldıydım ya! Aldıydım! Amına koydum! Zürriyetini sikeyim senin! Ananın amına koyayım. Öf! Öf, bu ne rezil kepaze bir oyun Allah. Allah aşkına bir değmeyin ya, bir değmeyin. Bir değmeyin ya. Değme ananı sikeyim, değme. Bir kere değme, gecenin köründe bağırttırma beni. Ananı sikeyim. Ah! Öf. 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 Allah!
Allah Allah! Çekiyor mu lan bu videoyu? Çekiyormuş. Çekiyor mu oğlum? Çekmiyor mu? Anlamadım ki ben. Çekiyor mu çekmiyor mu anlayamadım bir türlü. Öf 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 öf. Bak şimdi. Buradan gittim ya ha. Böyle. Böyle. Aa. Ben geri zekalıyım işte. Bu kadar basitmiş. Burada ne bok yiyeceğim? Ananı sikeyim, burada ne bok yiyeceğim? Ay. Hay. Hay ırzına soktuğumun oyunu. Ruhunu siktiğimin oyunu. Geçmişini siktiğimin oyunu. Kodurunu siktiğimin oyunu. Amına kodumun oyunu. Seni düşünen beyni sikeyim ben. Ananı sikeyim ben. Ah! Orospu çocuğu. Ananın amına koyayım. Ananın rızını. Lan lan. Etme. Etme aman. Ben geçeceğim burayı. Lan ana. Hay. Ah. Üstüme üstüme geliyorlar. Ay orospu çocuğu. Puh. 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 Puh, Allah belanı versin. Senin düşünen küfür edemiyorum sinirden. Allah belamı versin. Ay. Öf.